Arkadaşlar mantarımız hazır. Mantar toplamaya geldik arkadaşlar. Çok mükemmel bir yer keşfettim. Çok güzel değil mi ya? Bayılıyorum böyle doğal ortamlara. Bakalım inşallah bulabiliriz. Ve mantarlarımızı topladık. Çok şekerler bence. Arkadaşlar şimdi size iki ayrı pişiriliş şeklini göstereceğim. Mantarları bu şekilde topluyorsunuz öncelikle. Bir suya ıslıyorsunuz on on beş dakika kadar. Böyle toprakları alta dökülüyor gördüğünüz gibi. Daha sonrasından hepsini böyle isterseniz jülyen biçimde, isterseniz hani kare olabilir. Nasıl isterseniz keyfinize bağlı. Hepsini doğruyorum güzelce. Doğraması ayrı bir zevkli oluyor zaten. Arkadaşlar doğradığımız bütün mantarları bu şekilde genişçe bir tavaya alıyoruz. Kısık ateşte üzerine bir kapak kapatarak o şekilde sulanarak pişmesini bekliyoruz. Kendi suyunu çekerek piştiği zaman hem tadı lezzeti de değişmemiş oluyor. Tadı çok güzel oluyor. Daha sonrasından bir kaşık tereyağı ekleyip bu şekilde kavuruyorum suyunu çektikten sonra. Ve hazır. Afiyet olsun.
Arkadaşlar herkes e, mantarın zehirli olup olmadığını, yenip yenilmediğini nasıl anladığımı sormuşlar. Bu topladığımız mantar, e, ben nasıl anlıyorum? Ortasındaki kahverengilerden anlıyorum. Birincisi ve ikincisi şöyle bir şey. Bazıları kapalı olduğu için tam kahverengileşmemiş olabiliyor. Biraz daha rengi açık olabiliyor. O zaman da şu şekilde anlıyorsunuz. Güzelce koklayın. Hakiki mantar kokuyor. Eğer o kokuyu derinden alabiliyorsanız o mantar yenilebilir arkadaşlar. Afiyet olsun.
Hemen mantarımızın ikinci pişiriliş şeklini gösteriyorum arkadaşlar. O zaman ateşimizi yakalım. Önce bu şekilde güzel bir ateş yakıyoruz arkadaşlar. Ateşimizin böyle bir köz olmasını bekliyoruz. Köz olduktan sonra bu mangal telleri var ya, mangal telinin üzerine bu şekilde mantarlarımızın sapını kopartarak diziyoruz. İçine birer çimdik tuz atıyoruz arkadaşlar. Sulanmasını bekliyoruz yine. Ve çok lezzetli oluyor. Şimdiden yapan, deneyen bütün arkadaşlarıma afiyet olsun, şifa olsun inşallah.